Bu su altı evini nihayet bitirdiğimde.
Hey, bu ev bizim ve çok kötü görünüyor.
Burada uyumak için yeterli yer bile yok.
Bu su evinde benimle yaşamaya ne dersin?
Harika ama su altında değiliz ve canavarlardan gerçekten güvenli değil.
Beni takip et. Buna bak. Ne dersin?
Mükemmel görünüyor.
Ne oluyor?
Bu devasa beyin çürükleri her şeyi eziyorlar.
Hesaplarıma göre yüzeyi tamamen yok etmeden önce bir saatimiz var.
Plan değişti. Bu canavarlardan korunmak için güvenli bir su evine ihtiyacımız var. Bunun için okyanus tabanına dalacağım. Tralaleritolarımla birlikte bir alan yapacağım.
Burada değil, hayır, bu çok gizli.
Endişelenme, Tralalerito. Yakında buraya tamamen çalışan bir redstone kapı yapacağım. Ama şimdilik böyle bırakacağım. Böylece gizli üssümüzü inşa ederken daha hızlı girebilir ve çıkabiliriz.
Chewy, burası çok dar, klostrofobik hissediyorum. Bu sıkı alan beni hasta hissettiriyor.
Biliyorum, üssün büyük bir alanı olması gerekiyor. Bu yüzden bu T N T'leri kurdum ve pat! Ha ha ha, neredeyse öldüm. Herkes iyiymiş mi?
İyi.
İyiyiz.
Ama bir sorunumuz var. Bu delik hayal ettiğimden çok daha küçük çıktı.
Merak etme Chewy, hallederiz. Patlatmada harikayız.
on dakika sürdü ama deliği daha büyük yaptık.
İşte bu daha iyi. Mükemmel boyut.
Bu berbat, sadece dev bir çukur. Herkes buradan gizlice girebilir.
Sakin olun tralaleritolar. Bu sadece başlangıç. Şimdi doğru bir giriş yapma zamanı. Girişi buraya yapalım. Bu blokları kırarak yaptığımız kratere erişeceğiz. Böylece içeri girebiliriz.
Ama girdiğimizde tamamen düşecek miyiz?
Hayır, bu tabakları buraya koyacağım. Böylece su içeri düşmez. Bu taş bloklarla bir taban yapacağım. Böylece içeri girdiğimizde uçuruma düşmeyiz.
Denemek istiyorum. Ha, popom bir şeye çarptı.
Bu küçük havuzu buraya koymalıyım ki düşme hasarından ölmeyelim. Tamam, şimdi deneyebilirsin.
Evet, gerçekten işe yaradı. Artık düşme hasarı almıyoruz.
Artık güvenle girebildiğimize göre ilk odamızı inşa edelim ve bu imkansız bir meydan okuma olacak. Taş blokları koyup tam ortaya bir delik açmalıyız.
Bekle. Bu mu?
Hayır, bu bir renkli meydan okuma. Buraya farklı renklerde bloklar yerleştireceğim.
Ve biri sadece bloklarla köprü kurarak üzerinden geçmeye ne engel oluyor?
Ortaya bir gözlemci koyacağım ve arkayı nükleer T N T'lerle dolduracağım. Onu devre dışı bırakmanın tek yolu doğru sırayla renklere vurmak. Eğer yapmazlarsa, geçmeye çalışırlarsa patlama.
Bu gerçekten güvenli bir oda gibi görünüyor. Peki ya kötü karakter renkli meydan okumayı gerçekten geçerse?
Bunu düşündüm ama sonra bir sonraki odada sıkışacaklar. Tahmin edilmesi imkansız bir şifreye ihtiyaç duyacaklar. Ve bu oda için bu tüm tarafı kapatacağım. Böylece hiçbir acemi içeri yürüyemez. Demir bloklarını alıp buraya ortaya koyarsak kapı olacak.
Ama nasıl açacağız?
Basit. Sadece bu düğmelere basmanız gerekiyor.
Ama bu çok kolay.
Dur, bu kapıyı açmak için tam bir sıra var. Bankacının kapısı için hızlıca bir piston ve redstone sistemi yapmam gerekiyor. Ve bitti. Sırayı bitirdim ve sadece ben biliyorum. Şimdi elinizde sadece butonlarla dolu bir oda var.
Hadi deneyelim Tralalerita. Bu, bu ve burayı basacağım.
Vay, açıldı.
Nasıl başardın?
Ben sadece küçük bir şanslı köpek balığıyım.
Ama canavarlar ona ulaşamayacak eminim. Ve işleri zorlaştırmak için altını T N T ile doldurdum. Böylece sırayı üç kez bozarlarsa patlama.
Gel bu tarafa Tititi. Keskin burnum o küçük köpek balıklarının bu tarafa gittiğini söylüyor.
Bu yöne gidelim, sanki gizli bir üs yapıyorlar.
Gerçekten güvende hissediyorum ama düşündüm. Burada haftalarca, belki aylarca kalacağız. Burada nasıl hayatta kalacağız? Hiç yiyecek yok mu?
Doğru. Tüm bu güvenlik aç kalırsak hiçbir şey ifade etmeyecek.
Açlıktan ölmek istemiyorum, Chewy.
O zaman yiyeceğimizi sağlamamız gerekiyor. Ve öncelikle burada bu temeli inşa edeceğim. Tüm mahsullerimizin gideceği tahta bloklar kullanarak ve canavarların çıkmaması için bol miktarda meşale koyarak.
Ama tahtaların üstüne ekmek olmaz.
Doğru. Her iki tarafta böyle toprak blokları koyacağım. Otomatik hasat kurulumunu yapmak için böyle yapacağım.
Bu kuru toprakta su olmadan hiçbir şey yetişmez.
Haklısın. O zaman buraya su koyacağım, buraya da. Sonra hepsini toprakla kapatacağım. Şimdi tüm bu toprağı sürsem işe yarayacağını düşünüyorum. Tamam, işe yarıyor. Şimdi buraya su yayabilir ve toprağı tarlaya dönüştürebilirim.
Toprağın altına ne ekeceksin?
Buraya havuç ekeceğim.
Havuçları nereye saklayacağız?
Buraya aşağıya akan bir su akışı yapacağım ve tüm mahsulleri sandıklara taşıyacağım. Huniler tüm eşyaları sandıklara koyacak. Ve şimdi böyle görünüyor. Bunu çalıştırmak için bazı eşyalarla test edeceğim.
Vay be, harika. Eşyalar çok yükseğe uçuyor.
Havuçların çiftlikten düşebileceğini düşünüyor musun?
Belki bu yüzden yanlara daha fazla cam koyacağım ve üstünü ahşap bir çatıyla kaplayacağım. Böylece her şey sandıkların içine düşecek.
Şimdi birkaç ay boyunca bol miktarda yiyeceğimiz olacak ama daha büyük bir sorun var. Bu canavarların bizi ne kadar süreyle avlayacaklarını bilmiyoruz.
Şimdi güvenlik ve yiyeceğimiz var ama hala büyük bir sorun var. Sıkıntı.
Burada yapacak hiçbir şey yok. Bu üs çok sıkıcı.
Endişelenme, şimdi inşa etmeye başlayacağım şeyi seveceksin. Bu boş odada en eğlenceli şeyi yapacağız. Sadece biraz ışık koymam gerekiyor odaklanmak için.
Ne var Chewy? Heyecanı sevmem.
Havuz. Sadece zeminde bir delik açmam, bu beyaz blokları yerleştirmem ve su ile doldurmam gerekiyor.
Yok. Aa, bu su buz gibi. Yer altındayız. Sıcaklık farklı oluyor.
Doğru, unuttum. Düzeltirim. Bu blokları böyle yerleştirip havuza girmek için küçük bir merdiven.
Ama normal bir havuz burada işe yaramaz Chewy. Çok soğuk.
Normal bir tane, evet, ama her şeyin altına kamp ateşleri koyarsak, slabs ile sızdırmaz hale getirir ve bu kovalardan su doldurursak ısıtmalı bir havuzun olur.
Ama su zeminin her yerine sızıyor. Bu sızdıran havuz işe yaramayacak.
Sakin ol. Sadece biraz tahta ve bu basınç plakalarını yapmam gerekiyor. Şimdi suyu buraya koyduğumda artık dökülmeyecek, gördün mü?
Evet, şimdi bu sıcak suyla temizlenebiliriz ama hala çok eğlenceli değil.
Sonra sana Minecraft ve Roblox oynamak için bir oyuncu P C'si yapacağım. Bu köşeye bu blokları koyacağım ve iki kalkan tutan zırh standı koyacağım.
Chewy, bu bir bilgisayar olarak sayılır mı?
Haha, sakin ol. Bu pistonları kullanarak bu blokları iteceğim.
Vay be, gerçekten ekranlara benziyor. Ama klavye ve fare olmadan oynayamayız.
Haklısın. Demir kasklı diğer iki standı kullanarak klavye yapabilirim. Şimdi sadece fare kaldı. Bu düğmeyi buraya koyacağım.
Vay be, artık sonunda ormanda doksan dokuz gece oynayabiliriz.
Ne oluyor? Bir deprem mi?
Daha kötü. Birisi sadece üstümüze girdi.
Sana söylemiştim, bu taraftan gelen o küçük köpek balıklarını kokladım.
Haklıydın Fusion. Kesinlikle bu. Üçünün saklandığı yer.
Ama bu yer neresi?
Hoş geldiniz sevgili misafirler.
Bu nedir Chewy?
Bu mu? Bir renk meydan okuması ve siz ikisiniz içindir. Bu ölümcül boşluğu geçmenin tek yolu doğru sırayı bulmaktır.
Ha ha ha, aptal. Sadece bir köprü yapabiliriz.
Sakin ol Tititi. Barut kokuyorum. Üzerinden geçmeye çalışırsak her şey patlayacak.
Lanet olsun. Bırak ben deneyeyim. Sarı, yeşil, yeşil, mavi ve siyah.
Yanlış. Her şey patlamadan önce iki denemen daha var. Tüm siparişi mahvettin.
Şimdi ben deneyeyim. Yeşil, mavi, sarı, siyah ve sarı.
Çok yaklaştın. Dört rengi doğru bildin ama sadece bir deneme hakkın var.
Tamam, sıra bende. Siyah olduğundan eminim.
Ha ha ha.
Bekle, Chewy güldü. Kırmızıya geçelim.
Aman.
Ve şimdi bu nedir?
Bu bir şifreli kapı. Her olası kombinasyonu deneyelim.
Yeter, daha fazla dayanamam. Yoldan çık. Aa!
Tititi, gerçekten inatçısın. Ha ha ha.
Bu oda ne? Yeni bir meydan okuma mı?
Sanırım değil. Otomatik bir gıda sistemi gibi görünüyor.
Hmm, yemekler burada demek. Her şeyi yiyeceğim. Ha ha ha.
Vay canına, daha da yaklaşıyorlar. Ürperiyorum.
Endişelenme. Son bir tuzak hazırlıyorum. Önce deliği kazacağım.
Ama eğer o deliğe düşerlerse hızlıca kaçacaklar.
Biliyorum. Bu bal bloklarını buraya, pistonları buraya, buraya ve buraya yerleştirerek, onları redstone'la bağlayarak ve bitti.
Bu çılgın makine ne işe yarar?
Makineye düştüklerinde otomatik olarak devreye girer. Çıkmak imkansızdır. Bal bloğunu kırmak için zaman yok. Temelde seni sonsuza dek tuzaklar.
Bu oda bir zevkti.
Son oda. Hadi gidelim. Sizi buldum. Ha ha ha.
Bize yaklaşma, iğrenç canavarlar.
Aa, salak.
Aa, lanet olsun. Çıkamıyoruz.
Sonsuza dek tuzağa düştünüz aptallar. Ha ha ha. Videonun hoşuna gittiyse bir beğeni bırak.